Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte, daha doğrusu bir videoyu bitirdim. Midye yeme challenge yapmıştım. Yani challenge dediğim, ilk defa midye yemiştim ve tadı berbattı aga. Kusuyordum az daha o derece. Şimdi ikinci videoya geçtim. Bu nasıl bir video daha var elimde, onu da çekeceğim. Yani saat şu an on bir. Ben de artık tek tek tüm videoları çekiyorum. Şimdi arkadaşlar deprem çantası var, açılmamış hiç. Bakın şöyle kilit var. Hiç açılmamış deprem çantası var. Bunun içini açacağım. Çok merak ediyorum. Şöyle bakın isterseniz inanmıyorsanız. Deprem çantası. Acil durum kiti. Hemen şöyle bir açalım abi. Videoda arkadaşlar, videoya geçmeden önce video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bıçak sallıyorum ya. Şey, videoyu şey yapacaklar. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenin. Aga ilk defa açıyorum. Bu arada bunu videodan sonra atmayacağım. Ne olur ne olmaz. Ben... Abi dur ya. Ben öyle şeyler huylanıyorum. Aa, bak şimdi. Bu arada ucuz arkadaşlar. otuz T L mi ne? Bir yara bandı var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dur. Ben böyle bir yara bandı var. Göstereyim. Işıklı mı daha iyi, ışıksız mı daha iyi? Bir tane mum var arkadaşlar. Bir tane mum var. Şöyle göstereyim. Açılmamış mum. Bunu açmayacağım, kalsın. Bir de arkadaşlar şöyle ışık çıktı içinden. Işık herhalde. Bakalım. Evet, ışık. Aa, yanıyor lan. Yanıyor arkadaşlar. Yani güzel bir ışık. Bunu arada kaybolduğunuz zaman kullanacaksınız. Yani kullanıyorsunuzdur. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Neyse kalsın. <laughs> Bilmiyorum o kadarını. Deprem ışığı, yani böyle kaybolduğunuz zaman karanlıksa bir yer, bunu kullanarak görebilirsiniz. Bunu arkadaşlar hop böyle, çünkü lazım olabilir arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bunu da böyle güzelce paketledim ve koydum. Bu çıktı. Şey, e, mendil. Yok, mendil değil. Neydi lan bu, unuttum. Yani yara, yargı, yara, ya yara bandı çıktı. Bir tane mum çıktı. Bir tane ışık çıktı arkadaşlar. Şöyle güzel koyalım. Bir tane de arkadaşlar dolu çakmak çıktı. Dolu mu lan bu? Yanmıyor. Lan baga boş mu? Aa, boşmuş lan.
Boş çakmak vermişler aga. Neyse olsun, çakmak çakmaktır. Sarı çakmak. Yeni çakmak. <laughs> Yeni çakmağımız daha doğrusu. Bu neymiş? He. Bir tane arkadaşlar düğüm çıktı arkadaşlar. Yani böyle depremin altında mısınız? Bak buradayım aga. Neredesin? Buradayım. Ya buradayım. Burada amına koyayım. <laughs> Böyle arkadaşlar bir tane şey çıktı. Bu neymiş? İki tane arkadaşlar şey çıktı. Bu temiz mi lan? Bu ne oldu? He. Ha, aga bu ne? Dumandan korumak için şey arkadaşlar. Ne ben de bilmiyorum. Maske ama bu taraf ne? Herhalde bu taraf koptuğu zaman bu tarafı şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bundan iki tane çıktı. İyi güzel. Kullanışlı kalsın. Bu lazım olur arkadaşlar. Ben bunları çantaya koyacağım bu videodan sonra arkadaşlar. Buradaki neymiş? Bakayım bu neymiş? He şey. Bir yere peçete koyuyorsunuz arkadaşlar. Mesela buraya peçete koyuyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Böyle yine yapıştırıyorsunuz. Ben, ben öyle biliyorum. Yorumlarda düzeltebilirsiniz yanlış biliyorsam. Bunu da koyalım. Lazım olur aga. Bundan çıktı. Bu neymiş? Ha bu şey. Mendil, sargı bezi. Böyle küçük sargı bezi. Böyle küçük sargı bezi arkadaşlar. Bunu da koyalım. Sonra defter çıktı. Herhalde iz bırakmak için bir yere. Şöyle bir defter var. Yani böyle yazacaksınız, bir yere koyacaksınızdır. Büyük ihtimal öyle. Bir de makas çıktı arkadaşlar. Böyle. Açmak için. Bunları açmayacağım tabi. Böyle göstereyim makas. Bunları aldığım gibi geri koyacağım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar kalem çıktı. Tükenmez kalem. Aynen yazıyor. Bu normal kalp atışı. Bu normal kalp atışı. Bu da benim kalp atışım. <laughs> Nasıl ama neyse. Bunu da koyalım. Güzel güzel işe yarar. Yani işe yarayacak şeyler koymuşlar arkadaşlar. Sonra eldiven koymuşlar. Lazım olur. Bir de arkadaşlar burada Ha, burada tavsiye listesi arkadaşlar. Yani böyle yapmanız gereken şeyler var herhalde. Bu da var. Neyse bunu arkadaşlar koyalım. Bu kadardı arkadaşlar. Size böyle hafiften tekrar göstereyim. Bu var. Eldiven. Sonra bu var. Maske. Bu var. Bunu ben de tam bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Sonra defter var. Bunu da koyalım. Makasımız var. Lazım olur. Sargı bezi arkadaşlar. Mumumuz var. Ee, bir de fenerimiz var. Fener de kalsın. Belki feneri videolarda falan kullanabilirim. Belli olmaz. Belki de hiç açmam. Kalem var arkadaşlar. Bir şey neydi? Yara bandı var. Düdüğümüz var arkadaşlar. Bir de çakmağımız var arkadaşlar. Bunları böyle koyalım. Ve evet arkadaşlar. Bunu da böyle kapattık. Lazım olabilir. Yani olmaz diye bir şey olmaz arkadaşlar. Olabilir. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi öptüm.